Başından beri yalan söylemiş sana. Ya boşu boşuna söylemedi, bir sebebi var bunun.
Azmi, ben Burhan'ı hayatımızdan çıkaracak bir şey bul dedim sana.
Hayatım işte bulmaya çabalıyorum ya.
Burhan hep yalan söylüyor. Yeni bir şey değil ki bu. Yani üç ay önce çıkmış, beş ay önce çıkmış. Bizim için bir şey ifade etmiyor ki yani. Sahtekar diyoruz, geliyor geçiyor işte.
Sumru, anlamadın sen beni galiba. Sana yalan söylemiş diyorum.
Anladım. Anladım. Hatta şaşırdım da daha ne yapacağım?
Ya iyi de sebepsiz yere söylemedi, bir sebebi var bunun.
Adamın hayatı yalan. Her şeyi yalan. Ben biliyorum Burhan'ı. Hemen karşıma çıkmadı çünkü bir planı vardı. Cansu'yu istiyordu. Bu planı uyguladı ve kızını da geri aldı. Ben ona bu zaferi yaşatmak istemiyorum. Ama onu durdurmak için elimde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bunun bir anlamı yok mu yani? Hepsi bu olamaz Sumru.
Daha ne anlamı olacak Azmi? Bak ben bugün Azra'nın evine gittim. Cansu'yu görmek için. Kızım benden kopmuş. Bana nefretle baktı. Babamla gitmesen bile seninle kalmayacağım dedi. Yıllar sonra tanıdığı babası bile benden daha kıymetli, daha değerli.
Hemen teslim olmayacağız Sumru.
Ne olacak ki? Ne yapabileceğiz? Yani ben Burhan'a gidip de ya sen üç ay önce değil beş ay önce çıkmışsın hapisten. Ben de bunu Cansu'ya söyleyeceğim mi diyeceğim. Umurunda mı olur sanki? Cansu'ya bunu söylesem neyi değiştirir ki? Bu yüzden babasını silip atar mı sanıyorsun?
Peki tamam ama bak ben açıkçası böyle bir yalan söylemesinin bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Sumru, eğer o sebebi bulursak bak.
Yok. Bence boşuna uğraşıyoruz. Cansu eğer babasıyla giderse benim için her şey biter. Biz diye bir şey kalmaz. Eğer o giderse seninle evlenemem ben.
Sumru, bunun bizim ilişkimize ne ilgisi var?
Ben kızımı kaybedersem bir daha mutlu olamam.
A- ama bunu konuştuk biz. Evleneceğiz.
Yok Azmi. O olmazsa hayatta hiçbir şeyin anlamı yok. Giderse seninle evlenemem. Arkasından bayram yapar gibi evlenemem ben seninle.